Throw, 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 throw it up. Start twerking like Miley. Oh yeah. Twerking like Miley. Gon' pop it like Miley.
Hepinize merhaba arkadaşlar, ben pby Kaptan. Bugün sizlerle bir vs bir e, turnuva tarzı. Turnuva değil aslında. Sizlerle muhabbet amaçlı bir vs bir turnuvaları gibi bir şey yapacağım. Sizlerle vs atacağım. Bugün Osman'la atacağız. üç maç atacağız Osman'la. E, siz nasıl katılacağız derseniz e, beni Facebook'tan grup, e, Facebook grubumuzda, e, YouTube'da, Twitter'da, Instagram'da filan takip edip e, şey olmanız lazım.
Gittiğimde dans edecekler.
Ee, böyle bir e, videoya başlayacağım. Sizlerle bir vs bir atacağız. Dediğim gibi her yerde takip edeceksiniz beni. Ondan sonra ben e, mesela atıyorum yarın çıkıp diyeceğim ki gruba yazacağım. Arkadaşlar video çekeceğim. Skype'ınız ve oyun nickinizi atın diyeceğim. Sizle böyle bir V S şeyi yapacağız. E, hazır ol da bekleyin. Artık yeni bir serimiz var. Siz de bir v bir atalım abi muhabbetinden kurtulacaksınız. Bugün ilk Osman'la atacağız. üç maç atacağız. Sizlerle de atacağız. Bu videodan sonra ben niye item almadım?
Öldürmenin ne tatlı bir hüznü.
Oğlum ne gülüyorsun? Item almamışım.
Neyse eşit olduk tamam.
Ya
Ya ne vuruyor?
ya item almamışım ben ya. Üf. Sizle konuşacağım diye item almadım ya.
Eserlerim
Sen de itemları yere bırak. <laughs> Itemları sal yere.
henüz
Kafana nasıl indirttim ama.
bu tutkuya karşı koyamıyorum.
Abi maçı çok uzatma. Gel öl. Uğraştırma beni. Oğlum benim item'ım yok ya. Öf, çok fark ediyor ya. Neyse bu maçı yenildik. Vallahi zamanım yok, artık yenileceğim yani, yapacak bir şeyim yok. <laughs> Git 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 çocuk.
Her gösterimde montu ama her seferinde kendimi kandırıyorum.
Oğlum hiç damage'im yok ya. üç tane doranım var senin, bende yok. Of ya, sizle konuşacağım diye item almamışım. Osman'a ilk win'i verdik beleşe.
Ya. Anlatsana seni. Buraya gel. Buraya gel.
Ay ay salak galiba. Ay ay oyuncu sanırım. Ay ay itemsız adama yenildi. Ay Allah'ım.
Beklemedim biliyorsun değil mi?
Oo! Osman sen nasıl elmas oldun? Kim busladı? Ben mi busladım seni? Ne yaptım?
Şu büyük milyonu kaçırmayayım da. <laughs> Neyse. Neyse diğer maça geçelim. Geldi ikinci maça. İkinci maçta Osman'la şey Lee Sin'e Lee Sin versus versus ilk maçı kazandım. Salak geldi dive attı. Itemsız adama yenildi. Ay oyuncu galiba. Osman kalk bir ışığı aç gel ya. Işık karanlık çıkmasın kamerada bir de. <clears throat> Ver ışığı. Okey.
Kesme beni.
Ha keseceğim, dive atacağım. Bak beş seviye. Al. Za damage attım. Noob. Ay oyuncu galiba. Oğlum çok yaktın beni ya. Yaktın beni zalim. Tiryakin oldum yarim. Beni benden, beni ben.
Bu işi sonuna kadar götüreceğim.
Oğlum Q atamadım lan. Oğlum sende çok pot var ya.
Sarıyorum. Sessiz adımlar.
Biraz can çalalım. Vur vur vur. Ne güzel Q atıyorsun sen. Pazardan galiba. <laughs> Ne oldu? Nereye, niye geri kaçtın?
Telafi edeceğim.
<laughs> Niye uçamadın mı? Kanadını mı kırdılar? Oo, dodge mekanik. Görüşürüz Osman. Hararu hararu hararu. <laughs> Trek elli kuruş ver trek. Üçüncü maça geçelim hadi. Osman'la V S'mizin üçüncü maçındayız. Ee, iki maç tokat. Üçüncü maçta ahri versus ahri yapıyoruz. Osman'ın istediği hero'ları alıyoruz bir de. Bilmiyorum yani çok mu easy oluyor? I don't know.
Ne istediklerini bil.
Osman çok kötü galiba ya. Olabilir yani. Ay kule vurdu. Oğlum kule vurdu lan. Sal beni, kule vurdu.
Çekici.
Ölme!
Abi nasıl?
Ölme! Ölme!
Nasıl ölmedin ya?
Hack açık.
Eşkın.
Sabrına hayranım.
Canı çekeyim şurada.
Elini korkak alıştır.
Aa! Nasıl tutmadı o? Aa, kafama geldi.
Biraz da gerçekten eğlenelim.
Al. Gönder gelsin, A F K bırak Osman.
Gidelim mi?
<laughs> Oğlum benim canım daha az ya. Ya ben ahri oynamıyorum zaten. Sevmiyorum. Ay değmedim. Ama anam da yok ya. Beni bırak Osman. Beni sal. Jaçkal Osman.
Elini korkak alıştırma.
Osman fanboyları. Ne oldu? Osman fanboyları. Trekler ne oldu? Yayınlarda Osman'ı göster, Osman'ı göster. Al Osman. Bu malzeme bak. Abi bunu aslında ben izleyicilerle yapmasam mı ya? Çok karışık olmaz mı?
Bana bir sır.
Oğlum senin flash'ın mı vardı? Güzel attın skill'leri bu arada. Tebrikler.
Önümde kimse
Oğlum bir tane daha vursana!
Oğlum niye vurmuyor? <laughs>
Niye vurmadın? Ben de yenildim diye salıyordum tam. Ay saf. Osman fanboyları selamlar.
Niye vurmadı bu?
<laughs>
Buraya gel. Gel buraya. Za.
Ya. Neyse hadi bir maçı aldı bari. <laughs> Allah razı olsun. dört seviye yapmış bir de.
Yo ye.
Ay ay iyi güldük. Osman gel kameraya.
çekici.
Neyse alt F dört çekelim de. Gel kameraya gel.
Bitireceğim oyunu.
<laughs> Bitireceğim oyunu. Çıkalım ya. Ay yenilmesem iyiydi ahirde.
Ay nasıl yendim ama? He, nasıl yendim?
Ekrem.
Ya.
<laughs> Ya bir maç.
Çok noob ya, çok noob ya.
Neyse bugünlük bizden böyle oldu. Ee, bunu izleyicilerle de yapmayı düşünüyorum. Bizim P B Y takımıyla da böyle ara ara versus'lar atıp, e, sizlerle de atmayı düşünüyorum. Hem bir muhabbet olur, gırgır olur. Amacımız gırgır şamata tabii ki. Hiçbir ödül yok, bir şey yok. Beklemeyin yani. Koca bir baş var kazana.
Fakir bu fakir. Para atın buna.
Fakir. Bak otuz bir R P.
Yapacak bir şey yok. otuz dört K P'im var ama yapacak bir şey yok. Yani bunu harcayamıyoruz. Bunu R P'ye falan dönüştüremiyoruz mu acaba? Neyse böyle bir e, olay yaptık biz de. Siz de şu P B I grubuna girip buradan bana yazabilirsiniz. Arada giriyorum bu odaya. Siz de buradan işte Doğu bulabilirsiniz filan. Öyle hmm, diyeceklerim sanırım bu kadar. Ee, bunlar için dediğim gibi videonun başında da söyledim. Instagram, Facebook, Twitter, Facebook grubumuza girip e, sonra atılırsanız tabii ki de giremeyeceksiniz geri. Çünkü gruptan engelliyorum direkt. Ona göre hani akıllı olun grupta. Gruptan alıyorum sadece ama diğer şeylere de bakıyorum takip ediyor mu diye sordum. Hani sorup yapacağım. Böyle bir planım var. Umarım eğlenip beğenmişsinizdir. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
We did everything right. Now I'm on the outside. Now I'm on the outside.